Geçen Cuma akşamı itibariyle Arka Sokaklar'ın 629. bölümünü geride bıraktık. Ve artık önümüzde sezon finali var. Son iki bölüm kaldı. Fragman izlediğiniz gibi yine sessiz, sadece müzik var. Aksiyon, aşk, komedi bir arada ve sonunda ödül gibi bir şey alınıyor. Her şeyi anlatacağım zaten tahmini olarak. Alper'in gizli göreve çıktığı operasyonun sonunda Şahin'in Ferda'yı rehin aldığını görmüştük. Fragmanı izlediğimize göre kesinlikle Şahin kaçtı bir şekilde ve Ferda zarar görmedi. Ödül hakkında şunları söylemek istiyorum. Alper'in gizli göreve çıktığı operasyon sonrasında silah tacirlerine büyük darbe indiren emniyet mensuplarına, yani Rıza Baba'nın ekibine bir ödül verilecektir tahminimce. Şimdiki olayı detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Tabi bunlar gerçekleşir mi bilemiyorum. Geçen gün son bölümün fragmanını izlemeden evvel Caner'in dayısını görünce Arka Sokaklar'ın çok eski bölümüne denk geldim. Yani Zeynep Komiser'in şehit olduğu bölümleri falan. O bölümlerde Nevzat diye biri vardı ve Yener denilen adamın babasını canlandırıyordu. Sezon finalinde de bu Yener denilen adamın sakat kaldığını görmüştüm. Şimdi Cem Kurtoğlu diziye katıldıktan sonra Arka Sokaklar'ın Wikipedia sayfası oyuncunun karakteri hakkında Nevzat diye yazmıştı başta. Ardından bunu sildi ve İlyas diye değiştirdi. Son bölümde karakterin bu zamanı beklediğim Rıza Baba demesi acaba her şeyin bir intikamdan mı ibaret olduğunu merak ettirdi. Şimdiki anlatacaklarımı gerçekleşir gibi düşünmeyin. Zaten hepsini tahmin olarak söyleyeceğim demiştim. Şimdi Caner'in dayısı olarak bildiğimiz kişi aslında İlyas değil. Yani İlyas kesinlikle takma bir isim veya kimlik değişikliği gibi bir şey var. Aslında adamın ismi Nevzat. Geçmişte ekip yüzünden engelli bırakılan oğlunun intikamını alamamıştı. Çünkü sezon finali izlediğimde o Nevzat karakterinin direkt gittiğini görmüştük. Ve bu zamana kadar beklediği şey de bu. Yani zaten Caner de Yener'in kardeşi. Zaten isimlerin benzerliğini görebilirsiniz. Yani her şey intikam amaçlı geliştirilecektir. Gelişecektir daha doğrusu. Ve bu intikam sonucunda Alper de şehit olacak. Zaten Alper'in şehit olacağını birçok analiz videomda da bahsetmiştim. Evet, analizimiz buraya kadardı. İkinci fragman yarın ya da salı akşamı Kanal D sayfasında olacaktır. Kendinize şimdilik iyi bakmanızı diliyorum ve Allah'a emanet olun. Diğer kanalıma da abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.